Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, Sarı Lacivertliler ile ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız hemen üye olun, sürekli Fenerbahçe ile ilgili bilgi içeren videolar paylaşıyoruz. Kritik puan kayıplarının ardından Ahmet Çakar'dan olay yarattığına dair açıklama. Fenerbahçe'ye hapşırmak istedi ama. Fenerbahçe, Süper Liga Spor Toto'nun otuz üçüncü haftasında Giresunspor ile karşı karşıya geldi. İlk yarıyı tamamlayan Sarı Lacivertliler, ikinci yarıda Bacic'in golüne engel olamadı ve sahadan bir birlik beraberlikle ayrıldı. Maçın ardından Sabah Spor'un usta yazarı Ahmet Çakar olay yaratacak bir açıklama yaptı. İşte tüm detaylar. Spor Toto Süper Lig'in otuz üçüncü haftasında Fenerbahçe, deplasmanda küme düşme hattındaki Giresunspor ile kozunu paylaştı. Hem üst yarış hem de alt kategorileri yakından ilgilendiren mücadelede istediğini alamayan lacivertli ekip, sahadan bir birlik beraberlikle ayrıldı ve çok kritik iki puan kaybetti. Karşılaşmaya baskı altında başlayan Fenerbahçe, penaltı noktasından Batshuayi ile golü buldu. Ancak daha sonra nedense lacivertli takım geri çekildi. Geri dönüşler ve ikili mücadelelerin olmaması Giresunspor'a ilk yarı sonuna kadar avantajı sağladı. İkinci yarıda futbol adına hiçbir şey göstermedi. Top alamadılar, hücum edemediler, pas veremediler. Bu sırada Giresunspor, Attila Szalai'nin yaptığı faul nedeniyle gol attı. Macar milli takımı defans oyuncusu topa böyle vurmuyor. Atlarsan, adam kaçar ve gol olur. Hakem Bahattin Şimşek sınırlı yeteneklere sahip. V A R kararıyla verdiği penaltı doğru olmasına rağmen son on beş yirmi dakikada utanç verici bir yönetim yaptı. Faul yaptı, basketbol hakemi gibi faul yaptı, çekildi ama Fenerbahçe'ye gol atamadı. Bu içerik sizi hissediyorsa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız bir sonraki video çok önemli olana kadar.